Günaydın. Aha geldik. Aha gidiyoruz. Vay be. Zaman ne çabuk uçuyor. Bir saat 8'de uyandık. Kahvaltılar yapıldı. Hazırlandık. Bavullarımızı hazırladık. Makyajlar yapıldı. Anneannesi oğlumun ayakkabılarını giyiyor. Bu sefer terlik değil ayakkabılarıyla gideceğiz. Çünkü dışarısı çapçamur, yağmur, felaket. Aynı zamanda dün Yusuf'la konuştum. Orada da sel, yağmur, fırtına varmış. O yüzden terlikle gidecek hava değil artık. Yine Aras gelirken giydiği eşortman takımını giydirdim ona. Annem kendine rahat bir şeyler giydi. Ben de yine o geldiğimde eşortman altı. Üzerime de şu kırmızı sweatshirt'üm. Taksi bekliyoruz. Taksi çağırdık otogarın oradan. Böyle bavullarımız. Ondan sonra teyzem şimdi çıkacak. O da süt dağıtmaya gidecek. Bizi bekliyor. Çok güzel bir tatildi. Emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Gerçekten çok güzel anılar biriktirdik. Hele bir daha öp, bir daha. Bir daha öp anneanneni. Anneannesinin kafasını öpüyor. O eğilmiş şey yapıyor.
Anneanne sen olur mu ya?
Ben gidiyorum. Ne o teyzem? O şeyin Zinet halanın torunundur. Sırtına koymuşlardı da arasın teyzoşum. Teyzoşum hakkını helal et. Aşkım, aşkım, aşkım emektar teyzem benim.
Helal olsun, kat kat helal olsun yavrum.
Çok güzel ağırladı, çok güzel ilgilendi. Allah razı olsun. Arkamızdan yatağımızı matağımızı toparladık. Şimdi son kez artık lavabolarımıza falan girelim. Hazırlıklarımızı yaptık. Çıkıyoruz. Terminale gidiyoruz. Saat 11'i çeyrek geçiyor otobüsümüz. Saat 10'u çeyrek geçiyor. Bir saatimiz var ama anca taksi geldi, indi, bindi. Orada işte hediye almak istiyorum. Köfte falan bulabilir miyim? Terminalde bulamam zannetmiyorum da. Bakayım kestane şekeri falan benim eşim sever. Ona göre bir şeyler ayarlayacağım. Size bir günaydın diyeyim dedim. Bizde güncel durum bu. Aha da bir hafta gözümüzü açtık kapattık bitti. Size şimdi ne göstereceğim biliyor musunuz? Şu mısırların tılsımını öğrendim. Meğerse böyle mısırlar böyle bağlanıp kurutulup asıldığı zaman kapı eşiğine ya da bahçeye bereket getirirmiş. Bunu teyzemden öğrendim. Ben de Antalya'ya gittiğim zaman 2 tane böyle mısır şey yapacağım. Kurutacağım. Ondan sonra onları da bağlayacağım.
Teyze burada şey yapabilir miyiz?
Çok güzel.
Ne yapabilirsin? Eve giderdim aklım geldi.
<laughs> Gideceğin gün mü aklına geldi aşkısı? Bu büyük bir ihtimal Antalya'dandır değil mi teyze?
Yok onu Emre getirmiş, tatile gitmiştiler ya.
Ha doğru, Emoş tatile gittiği yerlerden. Çok güzel. Evet. Bu özel bir çiçek mi, ot mu?
Bu süpürge.
Süpürge, çalı süpürgesi yapılıyor bundan. Aa. Köpüşler çıldırıyor. Havayı görüyor musunuz? Bu niye böyle bir ağır çekimde? Vallahi. Çekimde sanki bir anormallik var. Bana mı öyle geliyor bilemedim. Bir de size dikeni göstereceğim. Diken de nazara göze çok iyi gelirmiş böyle kapı eşiğine bağlandığı zaman. Dikeni yapmam da ama mısır deneyeceğim.
Bavullarımız. İki de bacı yan yana. Dayım da geliyor. Arkada dayım geliyor değil mi? Dayım motorla geliyor vedalaşma. Ne?
Çok hızlı.
Ne oldu aşkısı? Salyangoz mu yılan mı?
Yılan.
Vallahi de. Hii, hakikaten yılan yavrusu ya bu. Yok annem salyangoz ya.
Ne salyangozu? Neresi benziyor?
Salyangoz. Çok şükür geldik, gidiyoruz. Nenenle vedalaştın mı?
Hı hı.
Aferin oğluma.
Biz gidiyoruz Antalya'ya.
Biz gidiyoruz Antalya'ya. Mutlu musun?
Evet.
Senin sesin bir tavşan gibi çıkıyor.
Niye?
Sana naneli şeker vereyim mi?
Hayır. Evet, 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 evet.
Tamam. Otogara geldik. Ver canım. Tamam sen katmadın değil mi? Tamam. Aşkım şimdi kestane şekeri gibi bir şey alalım diyorum ben. Sen hediye bir şey alacak mısın?
Nereye? Kime?
Ben kestane şekeri alacağım, benim Yusuf sever.
Tamam.
Biz şimdi geldik Kamil Koç. Şuradan hemen peron kalkacakmış. Otobüs buraya gelecekmiş. Daha 35 dakikamız var. O yüzden dışarıda yağmur var. Burada bekliyoruz. İçeri geçtik.
Anne, Türkiye'de var mı kestane şeker?
Var aşkım bak şu her yerde kestane şekeri satıyorlar. Bir yerde çay içelim mi canım?
İçeri.
Şeyler dursun, el bagajlarımızı alalım sadece, çantalarımızı.
Anne, ben ice istiyorum.
Sabah sabah ne ayısı Aras? Süt iç, süt boğazın kurumuş. Gel.
Hadi gel.
Şimdi hem de şeker alalım, kestane şekeri babana.
Bir bakalım da su.
El çantalarımızı da alalım. Bu otogarı size çekememiştim geçen. İnegöl otogarda böyle. Baksanıza benimki valla ayak seslerini yapan Aras bak bak. Taksi bu arada kilometreyi buradan başlangıçtan aldı. Dedi ki şöyle anlatayım hatta. Şu Aras'ın tabletini alayım da üstte duruyor. Şimdi bırakıp gideceğiz. Bir de el çantası alacağım. Gerisi önemli değil zaten. Şöyle duracak. Teyzemin yaşadığı mahallede Akhisar'da taksi yok. Taksi durağı yok. Biz İnegöl'den, yani buradan merkezden istedik taksiyi. Adam dedi ki ben dedi taksiye bindiğinizde değil de dedi. Taksi durağından çıktığım anda kilometreyi yazmaya başlarım dedi. Tamam olur dedik biz de, yani yapacak bir şey yok. Ondan sonra
Anne, kestaneye gideyim mi?
kestane şekeri aşkım.
Gel orada bak.
Ondan sonra durun şu alışverişimi yapayım.
Bir kutu.
Şöyle kestane şekeri yerleri. Aras yapma ayaklarını öyle hayatım. Sonra şu Aras'ın tabletinin kırıntılara bakar mısın? Allah'ım. Aras poğaça mı yedirdin? Simit mi yedirdin tabletine? Şuna sahip çık.
Bakın işte şeker yiyeceğim.
Dediler ki biz buradan açarız kilometreyi çünkü yani aslında normalde taksiye müşteri bindiği anda başlar.
Anne öyle bir şey yok.
Neyse adam geldi, ondan sonra aldı bizi.
Aa çok eski.
Yolda da biraz oyalanmış, konum falan attık. Oradan başlamış. Teyzemin evine gelene kadar 60 lira kilometre yazmıştı. 60 liralık. Ondan sonra bindik. Tam teyzemin o parka kadar çıktık. A101'e varmadan ben çantamı unuttuğumu fark ettim. O da Aras'a diyorum ki Aras naneli şeker ister misin? Evet anne dedi. Dedim ki dur çantamda var. Çanta yok. Allah'tan ki buraya gelmeden fark ettik. Allah'ım. Ondan sonra hemen taksici geri döndü. Teyzemi aradık. O da tam süte çıkmıştı yeni. O da geri gelmek zorunda kaldı yağmurun altında. Kıyamam ya. Ondan sonra çantayı aldık, döndük, geldik, ettik diyene kadar 115 lira para tuttu. Çok uygun geldi bana, sana. Yok değil mi?
Öyle şimdi fiyatları.
Şimdi yok, bana uygun geldi. Kemer'den Çamyuva'ya git gel yapmış olsanız 250 250 270'ten aşağı ödenmez.
En az 250.
Buralarda biraz bu konularda şeyler var. Çay aldık. Çayları 5 liradan aldık. Normal. Aras şöyle bir tane süt aldı. Puf aldı. 2 tane de ekşi yüz sakız aldı. 10 lira ona verdik. Gayet normal. Biletleri bu arada sormuşsunuz.
Ha geldi bizim otobüs çocuk o.
Biletleri emin misiniz? Bakayım. Hayır ya, saat daha 10 var. 10 var daha 11'e. 25 dakika var bizim otobüse.
Tamam 25 dakika yolcuları alıyor.
Hadi ya. Hadi bakayım ne yazıyor üstünde.
Bak iki tane Kamil Koç gelmiş.
Ankara diyor.
Biri Ankara, Antalya yazana bak. Daha var mı diyor.
Koşturdum beni terminalde. Ben dedim ya 25 dakika var. 5 dakikada gelir alır gider.
Öyle mi dedi?
Nasıldı sence? Nasıl bir tatildi? Güzel geçti mi? Kardeşlerini gördüm, bacılarını. Kardeşlerini değil, bacıların en küçükleri annem zaten.
İyiydi. İyiydi. Bacılarımı, abimi gördüm. Yeğenlerimi gördüm. Gayet güzeldi, iyiydi yani.
Sen en küçük kardeşsin. Kaç kardeşsiniz diye soruyorlar.
Anne ben bu ikisini.
7 kardeştik. En büyük abimiz rahmetli oldu. 5 kız kardeş ve bir oğlan abim var yani.
En büyüğü düğüne gittiğimizdi.
Bir erkek ve 5 kız.
En büyüğü düğüne gittiğimizdi. Sonra Cennet teyzem evinde kaldığımız. Sonra Zinnet teyzem ikizlerin anneannesi, işte bu Zarife'nin annesi. Sonra Saniye teyzem yani Feride'nin annesi.
Saniye Feride'nin annesi, sonra dayın.
Sonra dayım, sonra sen.
Dayından sonra da ben en son. Tekne kazıntısı.
Evet, soruyorlar kaç kardeşler, annen kaç numara diye de. Öyle işte. Biz de zaten iki kardeş.
Вот эти места мне надо подобрать чуть-чуть.
Думаешь?
Да, и она меня очень сильно страшит.
Anne, anne şu kartlar ne işe yarıyor?
Bilmiyorum bebeğim, onun şeyini gönderiyormuşsun internetten. Neyse.
Para mı veriyor?
Böyle tangur tungur geçiyoruz. İnşallah yol sakin geçer ama yağmur var ya, böyle hoş olur. Birkaç tane müzik indirdim bu arada bu telefonuma.
Müzik. Ne?
iPhone'a kolay müzik indirilmiyor çünkü. Yolda giderken internet yoktu, televizyon çalışmıyordu ya, sıkıldım.
Ha.
Benim internetim inşallah yeter. İnternet paketimi.
Ben full internetim bitti zaten. Ben normal indirdim. Müziksiz internetsiz dinliyorum müziği. Aras şimdi hepsini yiyecek misin aşkım?
Ben
Hayır.
Otobüse bindik ve otobüs yeni.
10 saatlik yol bizi bekliyor arkadaşlar.
Çok şükür tertemiz. Çok geniş koltuklar.
Arkadaşlar hayır, 8 saat mi?
18 değil aşkım, 8. Evet, 8 saat geçti.
8 saatlik.
Çok bağırma. Şurada hemen muavin girişi, orta kapı. Hemen şurası, şuralar geniş oluyor. Çok rahat. Annem tek kişilik. İşte böyle Aras'la. İnşallah çalışır.
Bakalım burası çalışıyor mu?
Otobüs hareket etmeden çalışmaz hayatım.
Ha.
Evet. Şimdilik otobüs boş, ilerledikçe dolacak. Ama geniş yani, gayet rahat. Şimdilik hoşuma gitti de inşallah internetle şey de vardır. Televizyon çalışıyordur.
İnşallah inşallah. Video izleyebiliyorsundur inşallah.
Eskişehir otogarına geldik. 1,5 saat geçti. Saat kaç? 16 dereceymiş burası. Her yer yağmurlu ya. Türkiye geneli yağmurlu herhalde. Ha? Baksanıza. Burası İnegöl'le hemen hemen 1,5 saat, 1 saat 45 dakika falan. 10 dakika sigara molası, ihtiyaç molası verdiler. Yolcuları alıyorlar. Otobüs artık bundan sonra dolmaya başlar. Bu saate kadar biraz boştu. Ama rahat gidiyoruz şükür. İnternet de çekiyor. Çok iyi bir şey bu haber. Kulaklıklarımı taktım. Spotify mi diyorlar? <laughs> Spotify mi diyorlar? <laughs> Müzik dinleme uygulaması var ya, onu indirdim. Oradan internetten müzik. Bu kulaklıkların da böyle bir sorunu var. Ellediğin zaman düşüyor gibi zannediyorsun ya, ellediğin zaman şey oluyor. Ben Allah'ım yok ya. Vallahi botoks yaptıracağım şu kaz ayaklarımı. Karanlıktan aydınlığa çıkınca gözlerim böyle kapanıyor. Açılamadı daha. En iyi yanı da işte müzik dinliyorum internetten. Sıkılmıyorum. Güzel oluyor. Yorumlarınıza falan bakıyorum. Ama YouTube'dan bir şey izleyemiyorum. Video izlemeye şey yapmıyor. Gücü yetmiyor internete. Sadece müzik falan dinleyebiliyorsunuz. Çok da soğuk değil. Güzel gidiyor yolculuk. Aras Kuzu'ya da kendi eski telefonu şu Oppo'yu verdim. Oradan oyun indirmişti. Onu oynuyor. Annenin yolculuğu da sanırım güzel geçiyor. Şimdilik uyuyor. Tam şurada girişte. Neyse hadi binelim. Aras cama vuruyor.
Anne, beni görmedin mi?
Canım. Gördün. Cips aldık onunla.
16-17.
16 17.
Ver onu bana.
Ne aşkım?
Çıkabilecek misin sen? Hadi yavaş yavaş.
Bismillah.
Şimdi Isparta Otogarı'ndayız. Saat 5.30, hatta 6'ya geliyor. Bu saate kadar hiç uzun mola vermedi. Sadece böyle kısa ihtiyaç molaları verdi ve acıktık yani. Kahvaltıyla çıktık. Annem lavaboya gitti. Isparta'nın baksanıza gülleri meşhur ya. Bir sürü böyle sepetler falan hazırlamışlar. Çok güzel. Ha aşkım. Ne canım?
Hayırlı mı?
İçinde kolonya var, krem var ve şey var galiba. Sabun gibi bir şey var ya da mum gibi bir şey. 30'ar liradan sepetler. Şimdi şu karşıya geçiyoruz. Sulu yemek falan varmış. Bir şeyler atıştıralım. Gel anneciğim. Caminin güzelliğine baksanıza. Bilmiyorum ne olduğunu hayatım. Gel. Her şeyi merak ediyor. Her şeyi soruyor. Kolonya, losyon olan var. Sabun olan var. Rengarenk ama çok güzel. Vallahi koştur koştur hiç yetişemedik bile yani. Ah, kapıları kapatmışlar. Son yolcuları bekliyorlar. Allah'ım yarabbim. Orta kapıyı kapatmışlar. 4 geçiyor. Bir dakika sonra hareket edeceğiz. Aras dönerini bitiremedi. Yanına aldı zaten. İnsanlar ayakta yemeğini yiyor. Ne yapsın? Ya zaman yetmiyor çünkü. Ayran almış. Aras montunu çıkarsana tatlım. Sıcak olur hayatım. Oy, oy, oy. Son 2,5-3 saatimiz kaldı. Mihriban yemek hazırlıyormuş. Akşam yemeğine oraya gideceğiz. Yusuf karşılayacak bizi. Heh. 2,5 saat var. Yusuf bizi karşılayacak. Mihriban da yemek hazırlıyor. Oraya geçeceğiz. Yemekten sonra da eve geçeriz. Of. Kalamıyorlarsa evlerine gidiyorlar.
Çok sevdim ben bu şeyi.
Sevdiysen bitir hayatım.
Şunu açar mısın? Ben açamıyorum.
Ver açayım. Döktürmeden ama. Tavuk döner yedik var. Durun. Al.
Teşekkürler.
Saat 9'u 5 geçiyor. Antalya'ya şimdi çıktık. Gidiyoruz. 15 dakikaya Kemer'de oluruz. Öne doğru geçtik. Arka koltukları temizleyecekmiş muavin. Saat 10'da tekrar sefer varmış. Çünkü geri yola çıkacaklarmış. Uyuma oğlum. Bir de seni taşımayalım.
Hadi bakalım geç.
<laughs> Şükür kavuşturana biz geldik. Kemer, kemer, sevgili kemer. Bismillahirrahmanirrahim. Ama yağmur var, görüyor musunuz? Her yer sırılsıklam. Bu kumlar ne?
Aa,
Ne yapıyorsun?
Babası.
Hoş geldiniz.
Özledin la babanı. Hoş bulduk.
ne diyor?
Ne yapıyorsunuz?
Baba.
Ne yapıyor?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi arkayı görmem lazım.
Tamam gör. Ha, şimdi flaşı mı kaldırayım? Tamam. Evet, eve gidiyoruz. Biz şimdi yemeğe gitmeyeceğiz çünkü çok geç oldu. Saat kaç biliyor musunuz? 9'a 20 mi var ne? Çok geç geldik.
Yok.
Bir olaylar oldu, anlatırım otobüste.
Saat 9.30 galiba.
9.30'u birazcık geçiyor galiba. Tam onda da otobüs geri kalkacakmış. Sefer yapacakmış. Bizi ön tarafa aldılar arka koltukları temizlemek için. Neyse sağ salim geldik. Artık 100'lüye bastı geldi şoför Antalya'dan buraya, biliyor musun?
Hı.
3 tane şoförle geldik.
İyi. Rahat geldin.
İyi geldik, hadi gözümüz aydın, gelmiş geçmiş olsun.
Rahat geldiniz mi?
Rahat rahat da dönüşümüzdeki koltuklar daha rahattı.
Arabanın gelişini
Anne.
İnternet de vardı.
yorulduk.
Yok ama ister istemez.
Giderken rahattık.
Bilmiyorum hani ben giderken daha çok yorulmuştum.
Antalya'ya kaç lira oradan buraya kadar?
350 lira aşkım bilet. Ay evim evim güzel evim. <laughs> Tatil çok güzel geçse de her yerde çok güzel ağırlansak da insanın kendi evi gibi olmuyor.
Oha, bunlar yeni.
Yeni gelmiş. Yusuf şimdi şey yapma. Ver canım. Halının üstüne koyma tekerlekleri çamur. Ben oradan alırım. Sağ ol canım benim. Üstüne mont vereyim mi?
Yok yok, gerek yok.
Tamam. Yusuf şimdi arabayı bırakacak restoranta kayınpederime. Kendi de motorumuzu alıp gelecek.
Bunlar yeni mi?
Yağmur çiseliyor dışarıda.
Yeni mi bunlar?
Şükür geldik sağ salim.
Yeni mi olmuş?
Çok yorulduk. 10,5 saat yol geldik.
Yeni mi olmuş?
Hayır annem, anneannen Feride teyzenden bizi aldı.
Kaç lira bunlar?
Bilmiyorum, onlar kendi aralarında anlaştılar. <laughs>
Çok güzel.
Gördün mü? Gördün mü kim adamları? Ay çok tatlı olmuş.
Anne.
<laughs> Çıkar montunu, elini yüzünü. Sevindin mi evine geldiğine? Özledin mi evini babanı? İyi, çok güzel. Böyle olmuş. Bunu sonra yerleştireceğim. Evi derlemiş toplamış Yusuf, önceden temizlik yaptım diyor ama çamaşır mı yıkamış? Çamaşır yıkamış da bunlar katlanacak çamaşırlar. Ay, ondan sonracığıma ne diyecektim size, alışveriş yapmış. Biz giderken dolapta doğru düzgün bir şey yoktu. Bunları şimdi yerleştirmem lazım. Kahvaltılık şeyler de var. Ekşimesin. Burada pazar alışverişi yapmış. Kavun falan almış. Bunları bir yerleştireyim.
Yanlışlıkla kopardım.
Annem koparma. Gel ellerimizi yıkayalım. Soyunalım, dökünelim. Bavullarımızı açalım. Tripodumuz nerede? Gelirken şey aldım. Nereden aldım bunu? Isparta'dan aldım galiba. Yok, Isparta'da değildi ya. Afyon'daydı, Afyon'da. Kestane şekeri almadım. Şöyle Medine hurması aldım çikolatalı. Bir de şöyle incirli çeşni ikramlık. Şöyle. Bunlardan birer pakette annemlere aldım. Gelinimle kardeşime yolladım, babama. Aldıları tatlansın diye. Şunu kapatalım.
Başladık değil mi? Gelir gelmez suyla falan oynamaya. Saat kaç? Saat 10'a 10 var. Gerçekten saat 11'de bindik. 11 çeyrekte otobüsümüz kalktı. Ve anca. Neyse ya Allah bismillah biz hazırlanalım, toparlanalım. Kapanışa geleceğim size. Aldıklarını size de hızlıca göstereyim. Pırasa almış. <laughs> Kendi yemez aslında ama ben seviyorum diye almış. Ondan sonra önce pazar malzemelerini göstereyim.
Anne bu da seni.
<laughs> Taze fasulye, domates, domates, salatalık, kabak, patlıcan ve kavun almış pazar olarak. Oy, sen bütün gün zaten bir hafta boyunca benimleydin, gene beni de kokluyorsun.
Anne çim adamımı göster.
Yumurta, içecekler. Gösterdim ya bebeğim.
Göster göster.
Şinitzel, acılı piliç kebap, nugget, köfte, kasap köfte, iki tane arası şu patlayandan, iki tane krakerden. Tost ekmeği, okula artık yarın göndereceğim. Bir de sivri biber var pazar alışverişinde. Hızlıca göstereceğim kızlar çünkü bunları yerleştirip artık gerçekten yorgunum, yatacağım.
Anne ben yatmak istemiyorum.
Kakaolu, kremalı sandviç bisküvi, cips. Aras dur, dikkatimi dağıtma. Arasa gofret, arasa noodle, arasa içecekler okul için söylemiştim. Süt kremalı kek, şu işte ne diyorlar bunlara? Süt dilimlerinden. Sucuk, kaşar arasın okulu için kendisine kaymak almış. Süt, yoğurt, peynir. Kahvaltılık en azından yumurta falan. Yarın kahvaltıyı hazırlarım.
Ya.
Onları da gösterdim hayatım. Ben şimdi şu dolabı açayım bakayım ne var ne yok.
Bak anne. Anne. Anne.
Annem.
Bakın benim çiçeğim ne olmuş.
Şu çikolataları İlknur ablam göndermişti Almanya'dan, biliyorsunuz giderken koymuştum. Burada zaten Yusuf'un protein tozu var. Zeytinimiz var. Aslında yumurta falan varmış. Şu acı biber turşusu giderken bunları bırakmıştım. Şurada ne var? Sos çıkarmışlar da onu boşaltayım. Şurada salam var kaşarla birazcık onun arasında okuluna. Şunlar çikolatayı göndermiş. Bisküviye çıkarmış gitmiş. Ay yarın dolabı temizlemem lazım. Sebze bölümüm boş zaten giderken buraları yarın bir silerim, tekrar yerleştiririm. Böyle yani. Dolap bolca protein sütü. Bu da boşalmış. Dolu. Bu ne? Ayol. Yoğurt. Şurayı da boşaltın. Ben aslında gitmeden önce temizlemiştim dolabı ama kırıntılar falan gene olmuş. Onun dışında her şey benim bıraktığım gibi.
Anne babam yemiştir yemiştir yemiştir.
<laughs> Yesin yesin aşkım, bir hafta sonuçta aç mı oturacak?
Bakın bakın.
Bakın bakın. Kaç kere göstereceğiz? Bakın bakın. Hı? Aşkısı. Yarın okulu var oğluşumun.
Hiç de özlemedim okulumu.
<laughs> Aşk olsun. Aşk olsun sana.
Yemin ederim ki ya.
Ekmek bile küflenmiş. Benim bıraktığım gittiğim ekmekler tazeydi o zaman. Şu dolapta küflenmiş. Şimdi çıkardım bunları, tavukları yarın çıkarırım.
El pirinç.
Aa, bugün ne çektim ne çekmedim bilmiyorum. Kısa bir video oldu ama belki yarına devam ettiririm, bilmiyorum.
Benimki küflenmiş.
Böyle kısa videoları sevmiyorsunuz. Kısa video paylaşmak da istemiyorum açıkçası.
Anne, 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 ben birisini yemek istiyorum anne, sen anne, sen, sen.
Şunlar zaten difrize girecek. Efendim canım. Şunlar normal dolaba. Tamam bir tane al. Hadi ye, dişlerini fırçala ve yatalım hadi.
Ya tamam.
Ay ay başımdan aşağı kaynar sular indi. Ben şimdi of pijamalarımızı falan giydik. Nevresimleri falan hepsini değiştirdim. Yüzlerini taktım. Çünkü artık havalar serin. Kılıfsız olmaz. Hayatım nasıl geçti bensiz be? Hele bir anlat bebeğim ya. Gel seni özlemişler enişte.
Ben selamünaleyküm. Ben arkadaşlar durmadım. Evdeydim. Sağa solu topladık. Ufak tefek kışlık yapılacak işlerimiz var. Yakında yola çıkacağım için
Sen söyledin mi nereye gideceğini? Hiç söylemedin daha kimseye.
söylerim ben. Şimdi sonra söylerim. Yine videomda konuşurum.
<laughs> Şimdi veya sonra.
Ondan sonra evin önündeki yapılacak işleri yapmak zorundayız. Çünkü kışın ben olmayacağım. Babam tek başına, yalnız başına da olmaz.
Tabii canım.
Ne kadar da olsa kesinlikle yani en azından hep birlikte bir şeyler yapıp ufak tefek o ne kadar da olsa tek başına insan gerçekten olmuyor.
Beraber yapılacak olanları yapın. Hazır amcanın oğlu da var yardımcı. Sen varsın. Toparlamaya çalışıyoruz.
Yani toparlamaya çalışıyoruz. Yarın da ufak tefek işlerimiz var. Ben gidene kadar
Biz siz nasıl geçti? Biz siz onu anlat. Sen onu soruyorum sana.
ya siz nasıl geçti? En zaman nasıl geçtiğini anlamadım çünkü durmadan oyalandım.
Zamanı anladın mı nasıl geçtiğini? Çünkü oyalandınız.
Çalıştık, dışarı çıktık, müşteriler geldi, bahçeleri komple temizledik.
İyi güzel.
Buradaki ağaçları kestim. Bu şu yukarı ağaç, çarpan ağaçlar vardı.
Budadınız mı? Çarpan ağaçları kestin mi?
Ses geliyordu rüzgarda, onları kestim. Rahatsız ediciydi. Ondan sonra bahçeyi komple, şu oradaki bahçedeki otların hepsini çektik. Sonra altı düzenledik. Müşteriler geldi, gidip bir gün onları aldık.
Oy oy. Bungalova müşteri gelmiş.
Yani
Bir aydına kusura bakmayın kızlar. Uzanıyorum karşınızda ama. Yol çok yorucuydu. Artık varislerim damarları zonkluyor yemin ederim.
öyle geçti işte arkadaşlar. Yani böyle bizimki de yani yatmadım. Her gün sabah saat 7'de kalkıyoruz çünkü
Senin tıraşın da güzel olmuş bu arada.
saat 7'de kalkıyorum. Öyle Mesut'tan işte kahve içiyoruz. Oraya yapıyoruz, buraya yapıyoruz derken.
Mesut'u bu arada benim kanalımda görmediniz ama Yusuf'un kanalında mutlaka görmüşsünüzdür. Amcasının oğlu. Arnavutluğa beraber gidecekler. Biletler de alınmış. Tarihimiz belli. Artık hüzünler hüzünler çöksün bize. Ah neyse.
Yok.
Ayın ikisinde Allah'ın izniyle yolcular. Biletleri hazır. İstanbul'dan değil mi? Uçak biletiniz.
Hı.
Arnavutluğa gidiyorlar kızlar.
Bol bol vlog çekeceğim arkadaşlar.
Orada Arnavutluk'ta amcası var biliyorsunuz. Daha önce işte bana bu telefonu falan getirmişti. Bayramda göstermiştim size. Benim evime daha önce kışın gelmişlerdi. Babama Arnavutluk'ta amca araba getiren falan. Bu muhabbetleri zaten eski izleyicilerim iyi bilir. Bilmeyenler için özet geçeyim. Yusuf'un küçük amcası Arnavutluk'ta. Oraya yerleşti. Orada iş yeri var. Fabrikası var değil mi? Çelik kapı fabrikası.
Hı hı.
Ve işler falan alıyor. Ve kendi kadrosunu kurmak istiyor. Elemanlara ihtiyacı var. Bizimkiler de kışın burada boşta kaldıkları için ve Yusuf'un da sürekli böyle bir yurt dışı planı vardı biliyorsunuz, fikri vardı. Öyle amcayla görüşünce amca gelin dedi. İşte o Resul amca ismi.
Baba, baba nasıl yani uçak bileti?
Resul amcanın büyük oğlu Mesut.
Onunla beraber biletleri amcam sağ olsun almış. Ayın ikisinde yolcular akşam 10'da. Ama İstanbul'dan binecekler. Ayın birinde herhalde şey yaparlar.
Ben de gideceğim babamla.
Ayın birinde buradan yola çıkmaları lazım.
Ben de gideceğim babamla.
İstanbul'a gidecekler. Son 15-16 günümüz falan var.
Ben de gideceğim babamla. Ben de gideceğim babamla.
İşte o arada odunu falan yerleştirmemiz lazım.
Ben de gideceğim.
Odun almamız lazım. Sobayı yerleştirmemiz lazım. Bahçedeki işleri toparlaması lazım. Birazcık bizim ailece zaman geçirmemiz lazım. Bana Yusuf söylemiş, dedi ki bileti aldık dedi, ikisine gidiyoruz dedi telefonda. Ben inanmamıştım, şaka yapıyor zannettim. Bugün geldim, online bileti görünce gerçekçiliği anladım. Ama bir anda hızlı spontane gelişmesi iyi oldu. Çünkü uzadıkça daha hüzünleniyorsun, daha böyle kötü hissediyorsun.
Anne bilet nerede?
Kayınvalidem de hastalanmış, geçmiş olsun ve o da diyormuş özleyeceğim senin, gideceksin falan diye.
Anne 10 lira bilet nerede? Anne nereden gösterdi? Nereden gösterdi?
Telefondan gösterdi.
Göstersene.
Babanın WhatsApp'ında, bende yok.
Kaç lira?
Bilmiyorum, amcan almış. Benim haberim yok.
Ben de gitmek istiyorum.
Büyük amcan almış.
Ben de.
Ben sensiz ne yapacağım annem? Sen baban gidecek, sen de gidersen ben hepten yalnız kalırım. Yani birazcık zor bir süreç beni ve ailece hepimizi bekliyor.
Özle beni birazcık özle.
Bunlar mı getirdiniz ha?
Yapma anneciğim. Ha aşkım, evet.
Sadece bu ikisi mi var?
Evet bebeğim, ne istersin başka?
Ay sordum ya, sadece ikisi mi var diye.
İkisi var canım benim. Yapma. Biz şimdi Yusuf gitmeden şu kurtarma e-postalarımızı falan ayarladık. Hani olur da birbirimizin e-postasını yaptık. Çünkü olur da kanalın şifresini falan kaybedersek, telefonlar işte telefonlar ulaşılamazsa birbirimizin mail adreslerini kurtarma numarası ve mail olarak onları şimdi ayarladı telefonun başında. Böyle resmi yapılması gereken işlemleri falan da toparlayacağız. İşte 2 hafta boyunca ne yaptık yaptık. Yarın benim bu arada Kemer'e kütüphaneye gitmem lazım. Kitabı geri istiyorlar hayatım. Kitaplar almıştım ya. Hiç aklıma gelmedi benim. Gitmeden kitapları kütüphaneye vermek. Mesaj gelmiş, geri teslim ediniz, geç kalın diye. Öyle yazıyorlar 2 hafta geçtikten sonra. Aras'cığım hadi yatacağız annem, yeter artık, yol yorgunuyuz. Sesim benim gitmiş sanki. Ben bir şey yemedim. Dönerden sonra midemi sok, makyajımı çıkarım. Sıcak su yok. Burada bütün gün yağmur yağmış ve sıcak. Anneciğim bak şurası sallanıyor ya yavrum, yapma. Yani meşakkatli bir süreç. Ondan sonra da zor bir süreç bizi bekliyor. Siz de artık yanımdasınız. Böyle dertleşiriz, konuşuruz. Kocişimizi özleyeceğiz. Ne kadarlığına gideceği kesin değil.
Hadi gidelim baba.
Onu sorarsanız ne iş yapacak? İşte amcasının yanında fabrikada, çelik kapı fabrikasında takma, üretme, iş alma.
Baba yatağa gidelim baba. Yatağa gidelim.
Arasında bir de Yusuf'un bir de yabancı dilleri falan da var ya.
Gidelim.
Orada iş açısından daha iyi olacağını düşünüyorum.
Ya bir var ya hiç babana
Yatağa gidelim.
Hasret gideri.
Aras yemin içiyorum var ya.
Ter mi kokuyor?
Allah'ım. Bunun artık koltuk altına bir şey sürmeden gönderme.
Artık koltuk altın mı kokuyor senin aşkım?
Bir tane bir kokla sen.
Yok babası daha küçük, bu melek kokar.
Gel bir kokla.
Hayır babası sana öyle geliyor. Bana papatya kokuyormuş gibi geliyor.
Allah.
Babası diyor ki bu artık ter kokuyor diyor. Bunu koltuk altı sür diyor. <laughs> Sen büyüdün de koltuk altına ter mi geldi senin, Allah'ına kurbanım. Hadi vedalaşalım o zaman. Yarın zinde, enerjik bir Nigar görürsünüz inşallah. Bugün de erken yatayım, arası erken yatırayım. Hadi herkese bay bay yapın.
Bye bye.
Aşkım.
Görüşürüz.
Yarın görüşürüz. Bay bay.